Selamlar. Size son kale olan Steam'in yıkılmasının ne anlama geldiğini anlatmaya geldim. İşin özeti olarak Şampiyonlar Ligi'nden Konferans Ligi'ne düştük diyebiliriz. Peki bu ne demek? Aslında Steam Türkiye'den çekilmedi. Sadece Türkiye'nin konumunu değiştirdi. Önceden Türkiye EMEA bölgesinde yer alıyordu. Nedir bu EMEA bölgesi? İlla ki sağda solda oyunların turnuvalarında falan adını duymuşsunuzdur. EMEA bölgesi Avrupa, Orta Doğu ve Afrika'yı kapsayan az önce de dediğim gibi Şampiyonlar Ligi. Steam Türkiye'yi EMEA bölgesinden MENA bölgesine transfer etti.
MENA'da içinde Cezayir, Bahreyn, Mısır, İran gibi ülkeleri kapsayan Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesidir.
Transferini yaptı. Kendi açıklamalarında da döviz kurlarının dalgalanmalarından dolayı artık siz de dolarla satın alacaksınız diyor. Çünkü diyorlar ki firmalarla görüştüğümüz zaman Türkiye'ye sattıkları ürünlerin fiyatlandırmalarında çok sorun yaşıyoruz. Adamlar bir yıl fiyat değiştirmese 2022'nin Kasım ayında 18 lira olan dolar kuru için 100 TL'ye Türkiye pazarına koyduğu oyundan 5,5 dolar kazanıyordu. Bugün bu kazandığı para 3,5 dolar. Bir yıl daha ellemese 1 dolar mı olacak? E adamlar da haklı. Zam yapıyor. Ama nereye kadar? 2 ayda bir kazandıkları para düşüyor. 20 dolar kazanıyorsa 2 ay sonra 19 oluyor. Zam yapıp 20 dolara çıkarıyor. 2 ay sonra tekrar düşüş, zam 20 dolar. Yine düşüş, yine zam. Adamlar da bıktı ve dedi ki kardeş dolardan alın şunu, yeter yormayın bizi. Çünkü her dalgalanmada adamlar zarar ediyor. Size çok basit kendimden örnek vermek istiyorum. Yaklaşık bir ay önce 120 liradan Sekiro'yu satın aldım. Firması olan From Software benden kaç para kazandı? Steam'in komisyonunu katmadan konuşalım. 4 dolar. Sadece 4 dolar kazandı. Sekiro'ya bir hafta kadar önce zam geldi. Şu an fiyatı 1600 lira. Ne yapıyor? 57 dolar. 57 dolar. 57 dolar nerede? 4 dolar nerede? Bu adamlar tonla ülkeye satış yapıyor. Devamlı bunlarla uğraşmak zorunda değil. Demeye çalıştığım suçlu ne Steam, From Software. Başka suçlular var bu konuda. Neyse. İşin çok vahim olmadığını söyleyen insanlar var. Peki neden bunu söylüyorlar? Artık yeni bölgedeyiz. Firmalar bölgelere özel fiyatlandırmalar yapabilir. Halamın da bıyığı olsa amcam olurdu. Bugüne kadar hiçbir büyük firma bunu yapmadı, yapmayacak. Çünkü zaten ülkemizde orijinal oyun oynamak kültürü yok. Tam online değil bir şey değil. Ne alacağım da 15 saatlik oyun için para mı vereceğim diyor. Ekonomiden dolayı haklı yönleri var tabi. Ama EA, Ubisoft bunu mu düşünecek? Adamlar bakıyor hangi ülkeye ne kadar sattım. Bu kadar. Belki pazar çok aktif olsa, inansalar, fiyatlandırma yapıp 20 dolara satsam daha çok para kazanırım deyip ucuza satsalar belki yapabilir. Yani işimiz belkileri kaldı. Tavsiyemdir, sağda solda zam yapılmamış kaliteli oyunlar hala var. Bir dürüm ayran parasını alınabilecek AAA oyunlar. Alın dursun derim. Çünkü zamanında 50 çok be dediğim oyunlar şu an 600 lira.
600 lira bile kalmayacaklar. Bu işin buralara gelmesine sebep olan başka bir konuyu daha paylaşayım. VPN'ciler. Akıllı biz miyiz? Abi yurt dışından telefon getirttim. 50 bin liralık telefon 20 liraya geldi. Bunu adamlar da yapmasın mı? Sekiro'dan devam edelim. Onların Steam'inde Sekiro 60 dolar. Türkiye Steam'inde 4 dolar. O da diyor ki abi yurt dışından Sekiro aldım, 60 dolarlık oyun 4 dolara geldi. Firmaların bunların önüne geçmesi lazım. Ve geçtiler. Yoksa geçirdiler mi? Bilemedim.